Tekrar saç boyama videosuyla karşınızdayız. Çünkü Seda ile birlikte saçlarımızı boyamayı düşünüyoruz. İlk önce açacağız şu dipleri falan. Benim çok fazla yok. Aslında var ama siz Seda'yı görün. Seda'nınki daha fazla. Çünkü ben İstanbul'da zaten açmıştım. Bir açma işlemi yapmıştım ikinci defa. Seda'yı sadece burada yapmıştık. O şekilde kaldı. Elimizde bu Jeans Color'ın pembe boyası bayağı var. Neredeyse yarısı duruyor ve <laughs> söyleyeyim mi? Sen de evet çok yok. Benimkisi daha da pembe. <laughs> Ay bir de açılacak bu. Her neyse bundan artık vazgeçiyoruz. Bir köşeye kaldırırız. Belki sonra tekrar boyarız. Şimdi sırada Jeans Color'ın Mavi Rüyası su bazlı boyasıyla boyayacağız. Ama ondan önce saçlarımızı açacağız. Şu dip görüntüsünü falan. İlk benimkisini açacağız Seda. Dibimi ben boyadıktan sonra senin dibini boyayacağım. 15 dakika sonra da boylarını biraz boyayacağız ki mavi boya tutsun. Benimkisi yoksa hiç tutmayacak gibi. Ondan sonra da saçlarımı geçen sefer almıştım zaten İstanbul'dayken. Bu paletlerin boyasıyla açacağız. Bendeki saç açıcı diye geçiyor. Yani başka bir şey diye geçmiyor galiba. Hepsini sıkacağım çünkü daha ne yapacağım ki ben bunu bir daha. Tamam, hepsini birlikte karıştıracakmışız. Eldiveni alayım bir. Bu eldiveni nereden buldum biliyor musun? Senin kaşlarını boyadığın boya var ya. Onun içinde. Bu şekilde bir oksidan losyonu çıkıyor. Bunun kaç olduğunu ben unuttum ama bayağı yüksekti diye hatırlıyorum. Ah, bir şey düştü yere. Ultra sarı renk aktifleştirici çıkıyor. Bunu da dökeceğim. Hepsini kullanacağız zaten. Çünkü Seda'nın saçını da açacağız. Benim saçımı da. En başından beri mavi boyamak istiyordum. O yüzden maviden yana daha umutluyum. Umarım beni yanıltmazsın mavi. Daha iftar için yemek de yapacağım. Bir yandan videoda yükleniyor biliyor musunuz? Birazcık şu mavinin tadına da bakalım. Biraz da mor yaparım. Bayramdan sonra da kuaför beni bekler. Yani inşallah aklımda öyle bir şeyler var ama bakalım.
Ya eğer Temmuz'un başında gideceksek Haziran'ın sonunda boyatacağım ben.
Ha.
Yok, Temmuz'un ortalarına gideceksek Temmuz'un başında boyatırım.
Büyük ihtimal Temmuz'un ortalarına doğru gideriz. Hemen gitmeyiz. Şimdi başlıyorum. Şimdi ilk diplerimi boyayacağım. Allah'tan saçım yağlı var ya. Yoksa bu kaşıntıya ölürdüm. Geçen seferden biliyorum. Sen şimdi 20 yaşına maviyle mi giriyorsun? Hadi hayırlısı.
Bazen diyorum ki şu renge boyatayım. Çok istiyorum.
5 kumral gibi bir şey.
Küllü kumral.
Doğrudur.
İlk öyle boyatırım. Sonra yavaş yavaş açtırırım işte.
Benim de öyle olacak. Yani benimkisi daha fazla açılmaz çünkü anca o kadar açılır saçlarım. Bir tane işte kuaför var. Oraya kesin boyatacağım. Sana atmıştım. Burası karanlığa kalıyor. En sinir olduğum şey işte.
Ya hazır mısın? Seni alıyorum. Benim dipler açılmaya başladı bile. Saate bakıyorum. Şu an 2 geçiyor. 12 geçe falan bu tarafımı boyayacağım.
Açacak mısın orayı? Yalnız benim.
Kız. <laughs> Yani suda kremi sürecek başka bir gün bulamadım mı? Neyse artık yapacağız. Yapacak bir şey yok Seda Hanım. 15 dakika falan dibin durur. Ondan sonra böyle 10 dakika falan ne kadar açılırsa dibine göre de boyların durur. İlk baş nasıl direniyorduk dibimizi boyamayacağız diye, hatırlıyor musun?
Ya ben? Uyur, uyur. <laughs> Sanki dünyanın sonu.
Sanki düşman.
Ama çok dibi kaşındırmıyor mu ya?
Bir de var ya, saçların temiz olsa daha sıkıntı.
Temiz zaten. Senin gibi değil mi?
<laughs> Şerefsiz. Ağzını sıçtım. Emin misin şimdi? Ha? Elimdesin.
Hayır. Pis dünyanın en pis saçı.
Dibini mahvediyor ya. Sen şaka mı yapıyorsun? Şaka bir yana. Uyuma sakın. <laughs> Uyuma, seni gebertirim. Boya yarıda kaldı. Boya vurmuşum sandım, yemin ediyorum. <gasps> Dedim kızın yüzünü mahvetti. İlle desen, ille desen, canımın canına. <laughs> Dur dur, saçın kalacak şimdi, elimizde göreceksin. Ömrümü uğrunda harcarcasına deliler gibi.
Aşırı sana.
<laughs> İlle desen, ille desen.
Aa, çok kaşınıyor.
Aşko böyle bu.
Terliyorum, terliyorum. <laughs> Aa, yanıyor.
Saçların temiz ya. Sen duş aldın ki ya dün.
Evet.
Sen gece dün duş mu aldın akşam?
Dün değil, ondan önceki gün gece almıştım.
Saçların o kadar temiz kalıyor. Ben seninle birlikte aldım. Aa, açılmış. Kalk kalk, kendimi çok merak ediyorum. Açılmış gerçekten bu sefer. Aa, yine çingene olmuşum.
Ay. Çingenem, çingenem.
Ay bu açıcı gerçekten felaket açıyor ama. Bence bayağı bir açıldı, yeter. Birazcık boylarına vuralım. Ben galiba pembe boyalardan kurtulamayacağım. Kapatayım kamerayı. Daha var mı? Gel bakalım saçına. Pembelerimi gördün mü? Şeker pembe olmuş. Pamuk şekeri gibi.
Açılmadılar ya. Yani anca bu kadar açıldılar. Şu an tam bir Bağcılarlıyım. Ama şunu söyleyeceğim. Şu dibime kullandığım boya yani bence kullandığım en en iyi açıcı. Benim siyah saçlarımı bile geçen sefer hatırlıyor musunuz bilmiyorum. İlk açtığımda bile turuncu olmuş normal bir açıcıyla ama bununla bile çok iyi oldu. En başında bilseydim, akıllılık yapabilseydim daha doğrusu. İki defa bu açıcıyla açardım 2 hafta arayla. Daha iyi olabilirdi koyu saçlarım için. Boyalı siyah saçlar hiçbir şey önermiyorum. Soranlar var hani saçım siyah boya falan. Zaten bu konuda uzman değilim. Görüyorsunuz bu boyayı bile akıtamadım. Bunun üzerine boyayacağım. Birkaç gün bekleyemeyeceğim. Yani çünkü video çekemem. Çekersem de çok kötü yorumlar geleceği için boyayacağım artık. Umarım alttaki bu pembeler çok sırıtmaz. Yani buradan çok belli olmuyor ama o kameradan çok cart duruyor. Ama aralarına bakar mısınız? Çok iyi açıldı. Şimdi hiçbir şey katmayalım mı diyorsun sen? Direkt boyayalım mı? Benim akılsızlığım ne oldu biliyor musunuz? İstanbul'dan gelirken tuttum saçımı boyadım. Çok pişmanım. Keşke boyamasaydım. O maviyi alıyorum. Maviden çok mutluyum ya. Maviyle siyah saçı çok yakıştırıyorum çünkü. Mesela pembe biraz daha kumrallara yakışıyor ama mavi bence siyahla güzel oluyor. Hiç açmayacağımıza emin miyiz ya? Bu çok koyu duruyor ama. Ne bileyim alttan bu salak renk çıkmasa bari ya. Bence boya çok iyi, çok kalıcı. Bir de bir şey söyleyeceğim size. Pembe boya kamerada çok farklı duruyordu. Tamamdır. Seda gel boyayalım. Ha, yemek yapacağım bu boyalı saçlarımla. <laughs> Yıka yıka.
Aşka çıkmadı vallahi.
Aa, nasıl çıkmadı? Masa falan her yer battı.
<laughs> Çıkmadı mı?
Kız! Ne yapacağız? Neyse hadi geç geç hemen yüzümdekileri çıkarayım bari.
Bilmiyorum.
Olabildiğince çok hafif bir makyaj yaptım. Seda'ya da yaptırdım. Çünkü en azından hani saçımız falan daha çok ortaya çıksın dedim. Ekstra bir ışık yakmayacağım. Yani umarım buradaki ışıktan bir şeyler belli oluyordur. Arkada da edit yapıyordum bu videonun editini. Bitirmem lazım çünkü en son halini göstermedik. Şundan dolayı boyadıktan sonra saçımız aşırı koyu durdu. Yani benimkisi artık böyle nasıl söyleyeyim size? Şu siyahla bütünleşmişti. Hiç böyle rengi açık durmuyordu. Şu an kamerada yine farklı duruyor pembe gibi. Ama yine de pembe gibi kötü durmuyor.
Pembe gibi mi?
Pembe boya kamerada farklı duruyordu ya.
Ha.
Ama pembe gibi kötü durmuyor.
Ben nasıl?
Bu aksine güzel duruyor. Bayağı güzel duruyor siyah saçla. Yani öyle maviden ben şu an memnunum. Hemen çekmedik o gün, onu diyecektim size. Hemen çekmedik çünkü saçımız gerçekten kötü duruyordu. Hani benim saçımı artık geçtim. Seda'nınkisi bile çok kötü duruyordu. Arkadaşlar ne demişti saçına? Ama çünkü çok koyu.
Sert olmuş demiş, pardon. O kadar selamın demişti.
Ay evet, ablam demişti. Ablam satanist demişti. Çok çok koyu duruyordu. Zaten benimkisi belli olmuyordu bile aralarında ama Seda'nın saçının geneli açık olduğu için o daha da farklı duruyordu. İşte doğum günü falan diye biz saçımızı işte yıkadık falan, duş aldık. Ondan sonra boya aktı ve çok fazla akıyor. Tekrar boyayacağız. Bu arada onu da söyleyecektim. Biz pembeyi de öyle yapmıştık. Boyamıştık. Bir gün sonra bir daha boyamıştık. Şundan dolayı arasında şunun vardı galiba. Bak şurada kalmış. Onu bir daha boyamam lazım. Ama şu anlık çok memnunum. Çok güzel duruyor. Siz de çok beğendiniz bunu. Instagram'dan falan çok fazla yazan olmuştu ki son attığım kombin videosunda da öyle. Şimdi Seda'yı alıyorum yanıma. Gel sen de göster. Ben düzleştireyim. Onun saçını kıvırcık yaptık ki daha farklı dursun diye. Ama eğilmene gerek yok. <laughs> Şöyle gel. <laughs> Ya çok güzel. Ben mavi daha çok sevdim sanki pembedense.
Evet, mavi daha güzel.
Daha güzel. Daha farklı duruyor.
Şey, pembe böyle çok tatlış, tamam mı?
Çocukça biraz daha ama bu daha güzel duruyor.
Hı. Bunda böyle o sayıyor bana. <laughs>
O delikanlı şey <laughs> sesi var falan. Her neyse ben de çok beğendim. Seda da beğendi ama biz tekrar boyayacağız çünkü senin de aralarda var değil mi?
Hı hı. Evet.
Bak benimkisi daha lacivert duruyor. Seninkisi daha böyle açık böyle mavi. Bak benim şu çok belli ya.
Oysa ki şöyle bir şey var.
Şurayı boyamam lazım.
Senin saçın daha koyu. Seninki daha açık olması gerekmiyor mu? Bence. Benim görüşüm.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kaç yıllık kuaförsün be kız?
Ben de değilim, o yüzden yorum yapmayacağım. Sadece boyadık ve geçtik. Bu kadardı. Saçımızı bu şekilde mavi yaptık. Ben bir iyice açayım göstereyim. Sonra Seda'nın ay siyahı da çok güzel duruyor. Şöyle dipten boyadık zaten.
Falan.
<laughs> Şöyle dipten boyadık zaten. Güzel oldu. Sevdim. Seni de alayım. Tamam. Tamam. Neyse yani. İşte böyle oldu yani. Bir açtık falan. <laughs> Bir açtık boyadık. Bu kadar. Onu söylemek istedim. Devamlı çekim ve ben şimdi edite geçip bitireceğim.
Gideyim mi ben?
Git tamam. Ya da gitme dur, hayır beraber kapatın. Beraber çektik. Bir de sarılıyor. Ay ablasını sarılıyor. Her neyse bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benimle olan bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>